Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında yine böyle iki şişle yapılan çok güzel bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Böyle bakın, çiçek tohumu örgü modeli. Bu modelimizi yelek, bluz, hırka, bebek yelekleri, bebek hırkaları, atkı, şapka ve şal yapımında, bluz yapımında her türlü örgü modelinde, örgü yapımında kullanabilirsiniz. Çok güzel bir örnek. Bakın böyle ve puf puf kabarık duran bir model. İpiniz ne kadar kalın olursa modelimiz o kadar daha çok kendini gösteriyor. Bu şekilde yapımı da bir o kadar kolay. Umarım beğenirsiniz ve hep birlikte yaparız. Böyle ben bu şekilde bir ip tercih ettim. İpime göre şiş tercih ettim. üç milimetre şiş kullandım. Modelimize ikinin katları şeklinde başlıyoruz. Böyle birer ilmek de kenarlarda bırakıyoruz. Yine ikinin katları şeklinde olacak şekilde. Bakın böyle. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle modelimiz burada kalsın. Bu sefer de farklı bir renkle başlayacağım. Ben otuz ilmekle başladım. Şöyle ipimizi alalım. Şişimizi alalım. Ben ipi boynuma atarak örüyorum. İlmeklerimi de bu şekilde atıyorum. İlmeklerimi atarak başlıyorum. Böyle toplam otuz tane ilmeğimi şişime atıyorum. Evet, otuz ilmeğimi şişime attım. Öncelikle ben lastik örgü ördüm. Bakın böyle, yani lastik kısmını yaptım. Haroşa şeklinde. Bakın böyle iki diş haroşa sırası ördüm. Şimdi diğer şişimizi de alalım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. İlmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. İpi şişime aldım. İpi üzerine attım. Pardon, ilmeği şişime aldım. İpi üzerine attım.
İlmeğin içinden çıkarttım. İlmeğimi aldım, ipimi üzerine attım, ilmeğin içinden çıkarttım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Son bir ilmek kalana kadar bu şekilde örelim. En son ilmeği düz olarak öreceğiz. Son ilmeğe geldik. Son ilmeği bakın ipimi arkaya attım. Düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği düz olarak örüyorum. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Burayı örgünün ön yüzü olarak kabul ediyorum ben. Bakın böyle çizgi çizgi. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini yine ters olarak örüyorum. Ben ilmekleri önde ve arkada ters olarak örüyorum. Yani haraşo örgüyü bu şekilde oluşturuyorum. Yine sıramızı tamamlayalım. Bakın böyle toplamda iki diş haroşa sırası örelim. Bir dişi ördük. Bir diş haroşa sırası daha yapalım. Evet, bakın böyle iki diş haroşa sırasını ördük. Şimdi modelimizin yapımına başlayacağız. Bu sıraları istediğiniz kadar örebilirsiniz. Siz hani ne örüyorsanız ona göre başlayabilirsiniz. Evet, şimdi modelimize başlıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi arkaya attım. Bir doladım. Bakın iki ilmeği düz olarak öreceğim. İki ilmeği birlikte aldım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bakın ilmeği şişimden bırakmıyorum. Şişimin üzerine bir kez daha doladım. Aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkardım ve ilmeğimi bıraktım. Bakın burada iki ilmekten dört ilmek çıkmış oldu. Şimdi tekrardan ipimi doluyorum. Yine iki ilmeği, yani sıradaki iki ilmeği düz olarak alıyorum. Bu sıramızda ilmekler biraz sıkı olduğu için iki iki alması zor olabilir. İki ilmeği birlikte aldım. Bakın böyle ilmeğimi çıkardım. Bir doluyorum. İki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. İpimi doladım. İki ilmeği birlikte düz alıyorum. Bir kez düz örüyorum. İlmek, iki ilmeğimi serbest bırakmıyorum. Bir doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Sonrasında iki ilmeği bırakıyorum. Şişime bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeği alıyorum. Bir kere düz örüyorum. İlmekleri bırakmadan bir doluyorum. Aynı ilmeklerin içinden bir düz ilmek daha örüyorum. Bakın bu şekilde. Sıralarımız böyle olacak.
Şimdi tekrardan bir doluyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Şişime ipimi doluyorum. İki ilmeği birlikte tekrar düz olarak örüyorum. Sonrasında serbest bırakıyorum ilmekleri. Şişime doladım. İki ilmeğimi bakın birlikte alıyorum. Düz olarak örüyorum. Şişime ipimi doluyorum. İki ilmeğin içinden bir kez daha düz ilmek örüyorum. İki ilmeği serbest bırakıyorum. Bu şekilde aynı işlemi uygulayalım. Evet, son ilmek kalana kadar modelimizi kurduk. Bakın böyle. Son ilmeğimizi, yani son ilmeğimiz bizim kenar ilmeğimiz, onu düz olarak ördüm. Örgümüzün ön yüzü bu şekilde olacak. Bakın böyle. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzünde yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki iki örüyorum bu sefer ilmeklerimi. iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. iki ilmeği birlikte alıyorum, ters olarak örüyorum. iki ilmeği birlikte alıyorum, ters olarak örüyorum. iki ilmeği birlikte alıyorum, ters olarak örüyorum. Modelimiz önde ve arkada iki sıradan oluşuyor. Önde bir sıra örüyoruz, arkada bir sıra modelimizi oluşturmuş oluyoruz. iki ilmeği birlikte aldım, ters olarak ördüm. iki ilmeği birlikte aldım, ters olarak ördüm. iki ilmeği birlikte aldım, ters olarak ördüm. Bakın bir, iki ilmeği birlikte aldım, ters olarak ördüm. Şöyle iki ilmeği birlikte alıyorum, ters olarak örüyorum. iki ilmeği birlikte alıyorum, ters olarak örüyorum. iki ilmeği birlikte aldım, ters olarak ördüm. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, en son kenar ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak ördüm. Örgünün ön yüzüne geçtim. Bakın modelimiz oluşmuş oldu. Şimdi bu sırayı da tekrar birlikte yapalım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Kenar ilmeğim bu. İpimi arkaya attım. Bir doluyorum şişime. İki ilmeği birlikte bakın düz olarak ördüm. İlmekleri bırakmadan şişime bir doladım. Aynı ilmeklerin içinden bir ilmek daha çıkarttım. Sonrasında şişime doladım. Bakın iki ilmeğim var. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Şöyle ilmekleri serbest bırakmadan şişime bir doluyorum. Aynı ilmeklerin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum.
Yine aynı işlemi uyguluyoruz. Şişime doladım. İki ilmeği, iki ilmeği düz örmeden hep şişimize bir doluyoruz. İlmekleri düz olarak ördüm. İlmekleri serbest bırakmadan şişime bir doladım. Aynı ilmeklerin içinden bir ilmek daha çıkarttım. Sonrasında yine hemen bir doladım. iki düz ilmeğimi ördüm. İlmekleri serbest bırakmadan şişe bir doluyorum. İki ilmeğin içinden bir düz ilmek daha çıkartıyorum. Bakın şöyle. Yine bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguladım. Bakın böyle tamamlamış oldum. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz. Evet, örgünün arka yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği ters olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeği aldım, ters olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeği aldım, ters olarak ördüm. Diğer iki ilmeği birlikte alıyorum, ters olarak örüyorum. İlmekleri iki iki alarak bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, örgünün yine ön yüzüne geçtik. Modelimiz bu şekilde olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu örgü modelimizi çeşitli örgülerinizde kullanırsınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz.